Günaydın herkese. Şimdi saçımı açma zamanı. Olması gereken aslında bayağı fazla bekledim. Ama dün yaptıktan sonra açsam akşam olacaktı. O yüzden akşam açmak yerine sabaha kadar kalsın dedim. Şimdi kendime bir çeki düzen verdikten sonra saçlarımı açmaya hazırım. Kendime biraz değişik geldim şu anda, böyle daha kısa olduğu zamanları hatırladım. Kıvırcık ve bayağı bir hacimli bir saç yaptı. Büyük bir ihtimalle ben hem küçük tutamı aldığım için hem de öne doğru aldığım için burada çok yoğunlaştı böyle. Bir de çok uzun süre beklettiğim için şu an bayağı güçlüler. Gün içinde biraz daha kendilerini bıraktıklarında daha iyi olurlar diye düşünüyorum. Zaten bunu bana yaptığı çağrışım, e, çocukken böyle kağıda, peçeteye saçımızı sarardık. Küçük küçük böyle çok kıvırcık olması için onu hatırlattı. Ya da lisedeyken de ben saçlarımın kıvırcık olması için örerdim. Yani ısı kullanmazdım yine. Bu da ısı gerektirmediği için bunu da bir denemek istedim. Hem çok uzun tuttuğum için hem de çok öne sardığım için küçük küçük biraz şu an bana çok geldi ama biraz daha büyük tutamlarla arkaya doğru sarılsa ya da daha uzun saçlı olsanız bence çok daha güzel duracaktır.
Şimdi sizi mutfağa getirdim. Çünkü dalgona kahve tarifini denemek istiyorum. Çünkü neden olmasın, herkes deniyorsa dedim bu trendten geri kalmamalıyım. Deneyeyim bakalım nasıl olacak. Ama benim asıl merak ettiğim şey, onu yaparken bir de hiç şeker kullanmadan yapmayı deneyeceğim. Çünkü benim için kahve hani şekersiz sevdiğim bir şey. Şeker eklemek sağlıklı veya sağlıksız olmasından ziyade hiç şekersiz olursa çok daha mutlu olurum. O yüzden e, sadece kahve ve su çırparak köpürtünce o kıvam oluyorsa çok mutlu olacağım. Ama yok, o kıvam şeker ekleyerek oluyorsa ikisini de deneyeceğim. Bakalım başarılı olacağım mı? Çünkü çırpıcı yerine Mix and Go'da çırpmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Yani tamamen her şey deneysel bir şekilde gidecek şu anda. Dışarı çıkmadığımız için o kadar uzun zamandır kullanmıyorum ki. Şöyle kahvemiz. Şimdi ölçü bir yemek kaşığına bir yemek kaşığı su ve şeker. Şimdi bir yemek kaşığı çok gelir mi acaba? Neyse, göz kararı olarak biraz azaltacağım. Şöyle tam doldurmadım, suyu da biraz az koyarım. Şöyle suyu da ekledim. Kesinlikle bu işin esprisi şeker sanırım. Ve bundan hiçbir şey çıkmadı yani, bu ölçü çok küçük oldu. Ben buna bir yemek kaşığı <laughs> daha ekleyeyim. Ama şekerini az koysak nasıl olur? Aslında bunu balla yapanlar da var. Şekeri şimdi bir kaşık koyacağım. Ölçüyü ikiye çıkardım ama çok tatlı olacak diğer türlü. Ya bu bunda olacak bir iş değil. Ya çırpıcıyla çırpmak için çok az bir miktar bu. Kendim mi çırpsam acaba? Zaten bunun kahvesi dibine yapıştı.
Ay çok sulandırdım.
Şu an kaçtı yani. Asla ve asla sonuç verecek bir şey değil.
Yani şu gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle netlemiyor zaten de şu an şurada. Çok güzel oldu. Biraz önce çok umutsuzluğa kapılmıştım. Çünkü Mix and Go'yu biri denemişti. Şekersiz bir tarifti. Ya bence kullandığı şeyin kıvamından dolayı öyle diye düşünerek denemek istedim ama yani çok az bir miktar olduğu için çırpıcının dağıtacağı bir ürün kalmadı. Bir de şekersiz kesinlikle olmuyor. Şeker <laughs> bu köpüğü sağlıyor. Ama ben de açıkçası şu çırpınca bu kadar arttı. Şu kadarcık şey için mikserle uğraşmak da istemedim. Ama şu çok güzel iş gördü. Şimdi ben e, üç ölçüye çıkardım gibi oldu bunu. Suyu belki bir tık fazla olabilir çünkü bir yerde göz kararı koydum. Şekeri de bir tık az ama e, bilmiyorum tadı nasıl olacak da kıvam için su birazcık daha az olabilirdi. Kaşıktaki köpüğü yedim şu an. Çok tatlı. Aşırı tatlı. Umarım sütle hafifler. Biraz önce şu kenarından içtim. Köpüğü aşırı şekerli, yani tek başına içmek için, ama sütle içince hafifliyor, onun o tadını alıyor. Gayet lezzetli oluyor. Pipet koyup içmek ya da karıştırmak birazcık olabilir yani. Sabahtan beri saçıma bir alışıyorum, bir yabancılıyorum. Sonradan düşününce bana saçımın birazcık daha kısa olduğu halini hatırlattı. O zamanki böyle dalgalı kullanmamı, ama bir yandan da böyle çok hacimli oldu. Böyle daha böyle seksenler gibi falan. O yüzden biraz kararsız kaldım şu an <laughs> sevdim mi sevmedim mi. Bu vlogu aslında geçenlerde başlattım ben. Kitaplarımı topladım. O çok zamanımı aldı. Sonra da çok yoruldum devamında bir şey yapmak için. Sonra da araya böyle günler girdi. Ama bugün böyle sabahtan başlayan bir gün olduğu için kopukluk olmaması için hani bu kısmı başa almak istedim. Şimdi siz böyle sanki bugün toplamışım gibi hayal edin. Ben size onları göstereyim, olur mu? Buldum. Bitti mi? Hayır, bitmedi.
Ballı. Kalabilirsin ama çok karıştırırsan seni atarım. Çok değişik geldi şu anda her şey. Önce kitapları ayırayım. Bu kitap bizim ama durur musun Ballı? Lisede lanetimizdi. Sevde'yle kaç kere başlayıp bitiremedik. Ben üç kere falan başlamayı denemiştim. Ya Tutku Akçay izinle lise iki bin on ikiden kağıt çıktı içinden. Şimdi ben biraz yerleştireceğim daha fazla karışıklık olmaması için. Okuduklarım okumadıklarım şeklinde ayırdım. Bağışlanacak kitapları ayırdım. Burada okul notlarım var. Kitaplar, dil kitapları, onları kaldıracağım. Ben yokken kediler. Zaten çok düzgün bırakmamıştım. Hepten karıştırmışlar.
Biraz önce kayıt kesilmiş sanırım, anlamadım ama şurada e, daha böyle anı değeri taşıyan ya da içinde önemli şeyler olabilecek şeyler, onlara bir bakmam lazım. Şuradakiler de şu anda ayırdıklarım kitap olarak. Bu taraftakiler okunmuş, bu taraftakiler de okunmuş. Şuradakiler okunmamış sanırım. Şurada da boş defterler var, küçük defterler. Şimdi burada bölümle alakalı kitaplar var. Burada da dil kitapları var. Ama belki bilmiyorum, duruma göre bunları böyle şuradaki gibi yatırarak da koyabilirim. Biraz sıkışık oldu çünkü. Ki ben kitaplarımı bu kadar böyle ucu ucuna yerleştirdikten sonra ne oldu biliyor musunuz? Tekrar gelmesi gereken kitaplar vardı. Onlar geldiler. Ve onları nereye yerleştireceğimi bilmiyorum. Bir kısmı soru bankası, sonrasında gidecek neyse ki. Ama bir kısmı bölümle alakalı kitaplar. Onlar için güzel bir yer bulmam lazım ama şöyle yapacağım sanırım. Bu kadar daha kitap geldi bunlar. Kalıcı kitaplar tabii ki de bunlar. Daha sonrasında gidecek kitaplar. Bunları da bir yerlere yerleştirmem lazım. Şimdi bu kısımdan gurur duymuyorum. <laughs> Burası birazcık yığma tuğla gibi oldu. Ama diğer kitaplık benim odamda değil. Burası benim odamdaki bölüm. Yeni kitapları buraya koydum. Çünkü hem oraya sığmayacak hem de buradan hemen alıp göz atarım arada diye. Bu şekilde bırakıyorum böyle. Buradaki dolabın alt bölümüne de aslında hani daha sıklıkla kullandığım, elimin altında olacak şeyleri bırakıyorum. Zaten oradakiler de eski dönemin notları, okuma kitapları gibi. Hani gerektikçe oradan alıyorum. Şimdi yaptığım şeyleri yorumlayayım birazcık kendimce. Saçımı birazcık daha arkadan daha büyük tutamlarla sarabilirim. Çünkü gerçekten bayağı gün boyu dayanan bir saç olur. İkinci olarak kahveden çok bir şey beklemiyordum aslında. Tek başına köpüğü hem böyle kahvenin acısı hem de böyle şeker bir yandan çok yoğun gibi. Ama sütle beraber gerçekten lezzetli bir kahve oluyor. Deneyebilirsiniz, tavsiye ederim. Çırpıcı teliniz varsa hani mikserle falan yıkama etme uğraşması daha zor yani. Onunla hemen, hemen demeyeyim de yani iki üç dakika çırparak da hemen elde Onunla da iki üç dakika çırparak elde edebiliyorsunuz. Çok güzel bir kıvam. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.